Kur'ân'dan Damlalar. Kur'ân'a göre aile nedir? Kur'an, Nuh'a neden oğlu için o senin ailenden değil diyor. Kur'an, Muhammedi edeple buluşanları aile kabul eder. Nuh, oğlunun affı için Rabbine yalvarıyor. Hud suresi kırk beş. Nuh, Rabbine nida edip dedi ki, Rabbim, muhakkak ki oğlum ailemdendir. Ona bildiriliyor. kırk altı. Bildirdik. Ey Nuh! Muhakkak ki o senin ailenden değildir. Elbette onun yaptığı iyi bir amel değildir. Ne kadar düşündürücü, çarpıcı bir ayet. Öz oğlu için o senin ailenden değil diye bildiriliyor. Peki nedir aile? Öz oğlumuz, anne ya da babamız bizim ailemiz değilse aile nedir? Elbette oğlumuz, kızımız, anne ve babamız bizim ailemizdir. Kur'an'ın bildirdiği aileden hikmet nedir? Hud suresi kırk altı. Bildirdik. Ey Nuh! Muhakkak ki o senin ailenden değildir. Elbette onun yaptığı iyi bir amel değildir. Hud suresi kırk. O, bütün varlıktaki işleyişimizi ve nurumuzun her yeri sardığını anladığında ona bildirdik. Hakikatlerin bilgilerini seninle aynı yolda olanlara aktar ve önceden hakka uymak için söz veren kimseler ve iman eden kimseler senin ailendir. Fakat sadece çok azı onunla beraber oldu. Diğerleri inanmadı. Bir bebek dünyaya geldiğinde onun bedeninde anne ve babasından gelen genetik yapı vardır. O bebeğin bedeninde anne ve baba kanalından gelen daha önceki tüm atalarının genetik yapısı vardır. Kişinin genetik yapısında atalarının tüm karakterleri gizlidir. Kişi de atalarından gelen zorbalık, zalimlik kanalı da, edep, ahlak kanalı da vardır. Kişinin bedeninde binlerce anne baba kanalı gizlidir. Kişi doğduktan sonra eşkıya da olabiliyor, iyi insan da olabiliyor. Çünkü atalarından o karakterler genlerle aktarılıyor.
Hazreti Nuh kanalıyla hepimize bildiriliyor. Aile nedir? İyi düşünün. Sizden doğan ya da sizin doğduğunuz değildir aile. Aile, Muhammed kanalından gelenlerin birleştiği sistemdir. İşte Hazreti Nuh oğlu için yalvarırken ona o senin ailenden değil diye bildiriliyor. Ve devamla bildiriliyor ki elbette onun yaptığı iyi bir amel değildir. Ayetten muhteşem, çarpıcı bir hakikat bildiriliyor. Güzel insan Hazreti Muhammed şöyle bildirmiş. Ben hep tertemiz sulplerden geldim. Demek ki bizlerde bulunan Muhammedi kanal, edebin, ahlakın, tevazunun, ilmi düşüncelerin, yardımlaşmanın kanalı. Yani Kur'an'ın bildirdiği gibi salih amel, yani iyi insan olmanın kanalı. İşte aile odur ki Allah'ın hakikatlerinde buluşsun ve o hakikatlerle hareket etsin. İlim üzere, mağfiret üzere, rahmet üzere olsun. Her an salih amelde olsun. Bedenindeki tüm Resul, Nebi kanalları açılsın ve tüm o kanallarda Muhammed nurunu hissetsin. İşte Hazreti İbrahim'e, Hazreti Musa'ya, Hazreti İsa'ya ya aile olmak Muhammed'e aile olmaktır. Çünkü Hazreti Nuh'da, Hazreti İbrahim'de, Hazreti Musa'da, Hazreti İsa'da kendi bedenlerindeki Muhammed kanalını hissettiler ve oradan kelam ettiler. Tüm Resul, Nebiler Muhammed ailesinden idiler. İşte aile Muhammedi edeple hareket edenlerdir. İşte o aile ki kimseyi kandırmaz, kimsenin hakkına girmez, kimseye kıl kadar zarar veremez, çalmaz, çırpmaz, kimsenin malına göz dikmez. Ego, gurur, kibir, fesat, haset, inat, kavga halleri olmaz. Her an Allah şuuruyla hareket eder. Her an edep ile hareket eder. Hep yardımlaşma, paylaşma içinde hareket eder. İlim, irfan üzere olur, sonraki nesillere iyi haller aktarır.
Hud suresi kırk beş. Nuh Rabbine nida edip dedi ki, Rabbim, muhakkak ki oğlum ailemdendir ve muhakkak ki senin vaadin haktır ve sen hükümlerinle her varlıkta hüküm sahibi olansın. kırk altı. Bildirdik. Ey Nuh! Muhakkak ki o senin ailenden değildir. Elbette onun yaptığı iyi bir amel değildir. Artık bir ilim taşımayan şeyi bende arama. Cahillerden olmamanız için her varlıktan her an hakikatleri bildiriyorum. kırk yedi. Nuh dedi ki, Rabbim, bir ilim taşımayan şeyi istemekten sana sığınırım. Mağfiretini anlayamayanlardan olursam ve bendeki rahmetini anlayamazsam ben kaybedenlerden olurum. kırk sekiz. Bildirdik. Ey Nuh! Kendindeki nimetlerimizi anla ve selametimiz üzere ol. Seninle beraber olan topluluklarla birlikte hakikatler için koştur ve o topluluklar faydalı olmak için koştursunlar. Sonra bizi anlayamayanlar elim bir azabın hissiyatında olurlar. Sonra bizi anlamayanlar elim bir azabın hissiyatında olurlar. Allah'ım bizleri Muhammed ailesinden eyle.